F-16 süreci aynen devam ediyor, duruyor. Onu da görüşeceğiz.
O da yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın teması sonucunda netleşecek bunlardan.
Evet.
Güler, terörsüz Türkiye konusunda da değerlendirmelerde bulundu.
Bu terörsüz Türkiye konusunda biz işte burada, bütün ekip burada bunu sürdürebilmek için devam ediyoruz. Ve inşallah da bu terörsüz Türkiye'ye ulaşacağız.
Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'i füze saldırılarıyla vurdu. Saldırılarda 9 kişi hayatını kaybetti. Öte yandan sadece Müslümanların değil, dünyanın kanayan yarası Gazze şeridinde ise İsrail'in son saldırılarında aralarında çocukların da bulunduğu ondan fazla kişi hayatını kaybetti.
Dünyanın gözü Rus saldırısı altındaki Ukrayna ve İsrail'in zulmüne direnen Gazze'de. Her iki noktada da bomba sesleri eksik olmuyor. Rusya ile Ukrayna arasında barış anlaşması umutları sürerken Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'i bir kez daha hedef aldı. Kiev askeri idaresinden yapılan açıklamada Rusya'nın gece saatlerinde kentin farklı bölgelerine dronlar, güdümlü füzeler ve balistik füzelerle geniş çaplı saldırılar gerçekleştirdiği bildirildi. Kiev Askeri İdaresi Başkanı Timur Tkachenko saldırıların ardından birçok konutta yangın çıktığını, ayrıca araçların ve ticari yapıların hasar gördüğünü ifade etti. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko ise saldırılarda 9 kişinin hayatını kaybettiğini, 63 kişinin de yaralandığını bildirdi. Konut olarak kullanılan birçok binanın saldırılarda hasar gördüğü belirtilirken enkaz altında kalanları arama çalışmaları sürüyor. İsrail ordusu ise Gazze'de katliamlarına yenilerini ekledi. Yerel yetkililerden edinilen bilgilere göre Gazze şehrinin kuzeyindeki Şeyh Radvan mahallesinde bulunan bir evin bombalanması sonucu biri kadın, dördü çocuk olmak üzere 6 kişi hayatını kaybetti. Nuseyrat mülteci kampı yakınlarındaki El Savarha bölgesinde bulunan bir çadırı hedef alan saldırıda ise 3 çocuk yaşamını yitirdi. Han Yunus şehrinin batısında bulunan El Attar bölgesine düzenlenen bir İsrail saldırısında da bir kadın öldü. Her üç saldırıda da çok sayıda kişinin yaralandığı belirtilirken Gazze şeridine yönelik yoğun saldırıların sürdüğü aktarıldı.
Öte yandan İsrail ordusunun işgal altındaki Batı Şeria'daki Eyn el-Bediye kasabasına düzenlediği baskın sırasında sivillere ateş açması sonucu 2 kişinin yaralandığı bildirildi. Ayrıca İsrailli yerleşimcilerin Ürdün Vadisi'nin kuzeyindeki Bardala köyüne saldırarak ev ve araçları ateşe verdiği ve 5 Filistinli silahla yaraladığı aktarıldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan hava durumu raporuna göre Türkiye genelinde yer yer kuvvetli yağışlar bekleniyor. 20 il için sarı kodlu uyarıda bulunuldu.
Meteorolojiden 20 il için kuvvetli yağış ve fırtına uyarısı geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre yurt genelinin parçalı ve çok bulutlu, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu, Van hariç, Güneydoğu Anadolu'yla Balıkesir ve Sakarya çevrelerinin yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların İç Ege, Batı Akdeniz, Doğu Akdeniz'in Toroslar kesimi, Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeybatısıyla Zonguldak, Bartın, Tunceli ve Bingöl çevrelerinde yerel kuvvetli olması bekleniyor. Kuvvetli yağış beklenen Afyonkarahisar, Ankara, Bolu, Burdur, Çankırı, Çorum, Denizli, Eskişehir, Isparta, Kastamonu, Kütahya, Manisa, Sivas, Uşak, Karabük, kuvvetli rüzgar beklenen Bitlis, Hakkari, Siirt, Van ve Şırnak için sarı kodlu uyarıda bulunuldu. Rüzgarın Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun güneyi ve Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda güney ve güneybatı yönlerinden kuvvetli esmesi bekleniyor. Marmara'nın kuzeyi ile Karadeniz kıyılarında pus ve yer yer sis bekleniyor.
Rusya'nın en yüksek zirvesi Elbrus Dağı'nda tırmanış yapan 5 Türk dağcıdan ikisi hayatını kaybetti.
Rusya'nın en yüksek zirvesi Elbrus'ta nefes kesen bir can pazarı yaşandı.
Duramıyordum. Kemal Bey'den Allah razı olsun. Kolunu sürttü, bir 15 dakika sonra dedi. Bak kolum iyi diyor. Emin ol mucize kral.
Vallahi kolum iyi ya.
Mucize.
Emin ol.
Tavsiye ederim yani.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi buraya
sana sarılmak istiyorum. Senden Allah'ım razı olsun. Beni bu dertten sen kurtardın.
Allah
ve senin rızan, bak yemin ediyorum senin sayende Unkapanı'nda birçok arkadaşlarımız bunlar. Tekrar sana sarılayım. Allah'ım senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Bak.
İnsanlara bir deva, bir ilaç. Yemin ediyorum bir deva.
Bak.
Buraya alın.
Bak adam ne diyor?
Oraya söyle abi.
Sen dedi iyi oldun mu? Vallahi billahi ağrılarım geçti. Bak abi kolumu oynatamaydım abi. Kolum oynamaydı ya.
Cemilim dur Cemilim.
Krem artık benim, senin değil.
Burada sanatçıya güveniyorlar, sanatçıya. Beni de tanıyorsunuz.
Kefili benim.
Kendinizi doktor kapılarına şurada burada uğraşmayın. İnanın diyorum bakın. Şu boynum, bak şu boynum hem vallahi billah. Allah'ıma çok şükür olsun. Şu boynum var ya, şu boynum. Gece yatamıyordum. Yazın,
bak hep beni istiyorlar.
Sol boynuma takıyordum. Öyle araba kullanıyordum. Allah aşkına kimse bununla endişe etmesin. Bak endişe etme gerek yok. Alın kreminizi kullanın. Hem vallahi. Bakın güçlü bak ha bu kollarıma bakın.
Akşamlar.
Boynuma bakın. Emin ol yok. Kendimi mi parçalayacağım? İnsan sağlığına yalan söylenmez. İnsan sağlığına doğrular anlatacaksınız. Ben doğruyu anlatıyorum size. Alın. Almasanız alın. Yanlış bir şey varsa esnafım gelin Unkapanı'na Allah aşkına. Çekmeyin ağrı yok, ağrı geçsin yok bilmem ne. Alın kremi kurtarın. Allah'ım
geçmesin, ben buradan buraya küfür ederim.
Komşuma da tavsiye ettim. Şimdi o da kullanıyor. Çok memnunum.
İyi ki de almışsın abla.
Dertlere derman Kadiriye. Bunun lakabı da öyle kaldı zaten.
Evet.
Ameliyattan kurtuldum ama.
Arkadaşım bir tanesi mucize kremi tavsiye etti ve ben aldım kullandım. Allah razı olsun.
Bu reklamda kurgu asla yok. Her şey olduğu gibi. Doğaçlama.
Her şey canlı, doğal.
burada, Evet, canlı canlı. İnsanlar burada ne yaşadılarsa, ne çektilerse onları anlatıyorlar. Şimdi diyorlar ki acaba siz orada birilerine para verip de konuşturuyor musunuz? Ya da kurgu senaryo mu? Asla değil. Böyle bir şeyin içinde ben kesinlikle zaten bulunmam. Şunun da altını çizerek söylemek istiyorum. Kurgu yok, senaryo yok. Ben şahidim ve her zaman arkasındayım bu mucize kremin.
Evet,
Hatta ve hatta Kemal abi ben her zaman baş tacım diyorum bu mucize krem için.
Benim de boynumdan ameliyatlıydım. Kolumu kaldıramıyordum. Bu mucize kremi 2 gün oldu kullanalı.
Bakın 2 gün önce almış. Bugün mü kullandınız, yarın mı gerçekten gelip de insanlara faydalı olmak istiyorsanız?
Kesinlikle.
O diz ağrısında, bel ağrısında, boyun ağrısında, bel fıtığında, boyun fıtığında, menisküs yırtılmasıyla ilgili, diz kapaklarında sıvı kaybıyla ilgili sorununuz varsa ama kişinin midesi ağrıyor, midesinin ağrısı sırtına vuruyor. Vallahi bunun bir faydası olmaz. Bunun hiçbir faydası olmaz.
Aynen öyle. öyle.
Paranızla boşuna harcamayın.
Mucize kremi kullandıktan beri ben çok rahatım. Kullandığımdan beri. Topallaya topallaya yürüyordum. Şimdi çok rahat.
Ekran altındaki numaraları arayın. Bel ağrısı, diz ağrısı, boyun ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı, sedef, egzama, migren ve sinüzit. Migren ve sinüzitle ilgili olarak sıkıntınız varsa bir haftanın içerisinde bundan sonra ömür boyunca bu ağrıyı hissetmek istemiyorsanız ekran altındaki numaralar şimdi hemen arayın.
Şöyle gelin. Şöyle. Gösterin.
Ayak kokusu, ayak mantarı ile ilgili probleminiz varsa 48 saat içerisinde iki defa, yani bir gün akşam, bir gün sabah, bir de diğer günkü sabahın akşamı ömür boyu ayak kokusu bitecek. Özellikle de sedef, egzama, mantar yaklaşık 15 veya 20 gün kullanıyorsunuz.
O kremi sen bana getirdin. O zaman küçüktü. Bundan, bu, he.
Buydu bu 10 gramlık, 10 gramlık.
Anam dedi tarlaya gidemiyordu Bartın'da. Anam tarlaya gidemiyordu. Bunu sürdüm dedi, koşa koşa gidiyor dedi.
Bu melhemi kullandıktan sonra inan sanki yeni dünyaya gelmiş gibi rahatladım.
Faydasını gördün mü hocam?
Hocam şöyle söyleyeyim, merdivenleri çıkamıyordum. Çıkıyordum tutunarak, o korkuluklardan tutunarak böyle, yani kısmi bir felç gibi.
Bir seneden beri kullanıyorum ve hakikaten harika. İsmi üstünde gibi mucize. Hemen alıyorum bu mucize ürünü, ellerime sürüyorum. Bir zaten kulağıma da yansıdığı için kafam da ağrıyor benim. Kemal Bey, hem kafama sürüyorum hem ellerime sürüyorum.
Doğru, tel Baş ağrısı, sinüzitle migrene. Bakın şurada bir şey söyleyeyim hocam.
Evet.
Bakın sevgili izleyiciler, mide ağrınız varsa, bunun ağrısı sırtınıza vuruyorsa, böbrek ağrınız varsa, bunun ağrısı vücudunuzun bir yerine vuruyorsa, bunun hiçbir faydası yok.
Buyurun hocam.
Paranızı verip almayın. Paranızı boşuna harcamış olursunuz. Bunu açık açık söylüyorum. Eklem rahatsızlıklarına,
Her gün binlerce kişi çeşitli nedenlerle siber zorbalığa uğruyor. Sosyal medyada yayılımı ise maalesef işte bu kadar hızlı. Teknoloji dünyasında güvenlik Siberay ile sizin elinizde. Siberay.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde doğasever ve dağcı Mehmet Koca Akça, Alanya'dan Doktor Adnan Sarı ve turizmci İzzet Köseoğlu, Antalya'dan Cihan Yıldırım ve Bursa'dan Doktor Kazım Güler'den oluşan 5 kişilik grup pazar günü Rusya'ya gitti. 5 kişilik grup Rusya'da bulunan 5642 metre yükseklikteki dünyaca ünlü Elbrus Dağı'na tırmanış yaptı.
Dağın zirvesine ulaşan dağcılar hipotermi geçirirken Alanyalı dağcılar Doktor Adnan Sarı ve turizmci İzzet Köseoğlu yardım istedikten sonra kendi çabalarıyla aşağı inmeyi başardı. Yardım çağrısı üzerine 6 kişiden oluşan Elbrus Yüksek Dağ Arama Kurtarma Timi zirvedeki 3 dağcıdan Antalyalı Cihan Yıldırım'a donmak üzereyken ulaşırken Manavgatlı Mehmet Koca Akça'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan aramalar sonucunda Doktor Kazım Güler'in de cansız bedenine ulaşıldı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 22 Nisan'da Elbrus'ta 5300 metre yükseklikte 5 turistten oluşan bir grup acil yardım istedi. Katılımcılardan ikisi yükseklik hastalığına yakalandı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'nın Elbrus Yüksek Dağ Arama ve Kurtarma ekibinden 6 kurtarma görevlisi acil durum yerine sevk edildi. 2 turist ölü bulunurken 1 turist kurtarıldı. 2 turistin kendi imkanlarıyla kurtulduğu belirlendi denildi.
Osmaniye'de elini yıkadığı sulama kanalında elektrik akımına kapılan kız çocuğuyla onu kurtarmak isteyen annesi hayatını kaybetti.
Elektrik akımına kapılan anne kız hayatını kaybetti. Olay Osmaniye'nin Toprakkale ilçesi Kışla Mahallesi Şehit Polis Mahmut Ava Sokak'ta yaşandı. Evlerinin yanından geçen sulama kanalında elini yıkamak isteyen 6 yaşındaki Özlem Ü elektrik akımına kapıldı. Kızını kurtarmak